Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi föy yirmi üçe geçtik. Dörtgenler ve çokgenler konusu. Çokgenler diyerek konumuza giriş yapalım. Şimdi düzlemde yalnız herhangi üçü doğrusal olmayan A bir, A iki, A üç, A dört, A n'e kadar giden noktalarından kesişen. Yani buradaki n sayısı bir doğal sayı olacak ve n sayım üç ve üçten büyük sayılarım olacak dedim. E, A bir, A iki doğru parçası, A iki, A üç doğru parçası, e, A N, A bire kadar giden doğru parçalarının birleşim kümesine biz çokgen diyoruz. Ço- ve çokgenler kenar sayılarına göre adlandırılırlar. Yani kenar sayısı beş olan bir çokgene biz ne diyoruz? Beşgen diyoruz. Eğer kenar sayısı altı olan e, çokgene altıgen. Eğer kenar sayısı dört ise ben buna ne diyorum? Dörtgen diyorum. Şimdi şurada bir şeklimiz var. E, bu şeklimizde de A'lar, B'ler, C'ler, D'ler ve E'lerim nelerim? İç açılarım. Diğer dışarıda kalan T'lerim, X'lerim, Y'lerim, Z'lerim ve K'larım nelerim olacak? Dış açılarım olacak. Şimdi ilerleyelim. Burada E, A, B, C, D ve E çokgenin köşeleri A, B, C, D yani küçük harflerle e, gösterilmiş ve E. Çokgenin iç açıları ölçüleri X, Y, Z, K ve T çokgeninin dış açıların ölçüleridir. Yani bir öncekinde bize buradaki A, B, C, D ve E'yi ne vermişti? Ben buna ne demiştim? Çokgenin iç açıları. İç açılarıydı. Dışarıda kalanlara da ne diyordum? E, çokgenin dış açı ölçüleri demiştim zaten. Şimdi burada tekrar bir şeklimiz var. E, A C doğru parçası ile bakın şuradaki A C doğru parçası, A D doğru parçası veya A E çokgeninin A köşesinden, bakın buradan A köşesinden çıkan köşegenleridir diyorum. A noktasından A E, e, A E doğru parçası çizdim ya da A D doğru parçası, A C doğru parçalarını çizdim. Şimdi şuradan e, bizim önemli formüllerimiz var e, ve bunları e, bilmemiz gerekiyor. Üç önemli formülü. Şimdi N kenarlı bir çokgen bir köşesinden çıkan köşegenlerle n eksi iki tane üçgensel bölgeye ayırır. Yani örneğin benim beş kenarlı bir çokgenim var ve kaç, kaç tane üçgensel bölgeye ayırdığını bulmak için diyorum ki n beşti. Yani ben beşgen aldım. beş eksi ikiden üç tane üçgensel bölgeye ayırır diyorum.
Aynı şekilde diğer kenarlar için de bu şekilde düşünebiliriz. Ee, ikinci özelliğime geliyorum. N kenarlı çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı. Bakın iç açılarının ölçüleri toplamında şunu yapıyorum. Kaç tane kenarım var ise bundan ikiyi çıkartıyorum ve yüz seksen ile çarpıyorum. Şuradaki formüller benim için önemli. N kenarlı çokgenin iç açıları ölçüleri toplamını n eksi iki çarpı yüz seksen ile buluyorum. Bir diğer özelliğe geldim. N kenarlı çokgenin dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmıştır diyorum. Ee, bir önceki şeklimde o X, Y, Z, K ve T'ler nelerdi? Dış açılarımdı. Eğer oradan bana bir açı sormak, e, ya da bulmamı isteseydi ne yapacaktım? O zaman, e, üç yüz altmışa eşitleyecektim. Çünkü dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmıştı. Şimdi geçelim. Bir örneğimiz var. Bir örneğimizde de şimdi iç açılardan da gidebilirsiniz, dış açılardan da gidebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle yapabiliriz. İç açılardan gidecek olursak. Şimdi şurası X ve ben şurası da bir doğru. O zaman neye tamamlayacak? yüz seksene tamamlayacak. O zaman şuraya yüz seksen eksi X diyebilirim. Şuradaki doğru için. Burası yüz otuz, yüz yirmi, burası Y, evet, burası doksan. O zaman şuraya da ben yüz seksene tamamlayacaksam eğer şuraya yüz otuz kaldı diyebilir miyim? Evet. Şimdi iç açılardan gideceksek eğer benim iç açılarımın formülü neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir. Neye? İç açılarının ölçüleri toplamına. Yani, e, şöyle yazalım. Ya da ilk önce şurayı bir bulalım. Kaç tane köşe, e, kaç tane köşegenim var? bir, iki, üç, dört, iki, dört, altı. altı eksi ikiden dört. dört çarpı yüz seksen olacak. Ve iç açılarının toplamını buluyorum şimdi. yüz otuz artı yüz otuz artı şurada bir doksanım var. doksan artı, e, y artı yüz yirmi artı bir de neyim var? yüz seksen eksi x'im var. Biraz küçültelim. yüz seksen eksi x'im var. Peki neye eşit? dört çarpı yüz sekseni çarpalım.
dört ile sıfırı çarptım sıfır. sekiz ile dördü çarptım otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var. üç, dört, yedi. yedi yüz yirmi. Şimdi buradan ee, neyi bulacağız? Y eksi x'i bulacağız. Y eksi x eşittir dedim. Şimdi diğerlerinin hepsini karşıya atacağım. Y eksi x. Şimdi diğer sayılarımı karşıya atıyorum. yüz otuz artı yüz otuz artı doksan artı yüz yirmi ve yüz seksenim var. Bunların toplamı kaç olacaktır? altı yüz elli. Karşıya attım. yedi yüz yirmi eksi altı yüz elli. Buradan da y eksi x'in ne gelecektir? Ee, yetmiş gelecektir buradan da. Tamam, ben bunu biliyorum. Şimdi e, şurada da bir benim neyim verilmiş? Y artı x'in neye eşit olduğunu, yüz elliye eşit olduğunu söylüyor. O zaman şöyle y artı x'in neye eşit? yüz elliye ve taraf tarafa toplasam bakın x'lerin direkt gittiğini görüyoruz. O zaman iki y eşittir yüz elli, yetmiş daha e, iki yüz yirmi. iki yüz yirmi. O zaman her iki tarafı ikiye böldüğümde y buradan ne gelecektir? yüz on gelecektir. Bana zaten y'nin kaç derece olduğunu soruyor. Y buradan yüz on bulunuyor diyebilirim. Dış açılardan da gidebilirsiniz. Nasıl? Şöyle uzatırsınız. Şu şekilde uzatabilirsiniz. Aynı şekilde burayı ve burayı uzatabilirsiniz. Dış açıların ölçülerini bulursunuz. Dış, dış açıların ölçüleri de neye eşit? üç yüz altmışa eşittir. Buradan da ilerleyebilirsiniz. Geçiyorum ikinci soruma. Şimdi iç açılarından üçü yüz kırk beş, yüz elli beş ve yüz altmış olan bir çokgenin diğer iç açıların ölçüleri birbirine eşit ve yüz kırk olduğuna göre çokgenin kaç kenarı vardır? Şimdi iç açılarının toplamı yüz otuz beş ise eğer, buradan yine iç açılardan da girebilirsiniz, dış açılardan da girebilirsiniz. Bu sefer dış açılardan gidelim. Şimdi yüz kırk beş iç açısının, e, iç açının ölçüsü. O zaman ben bunu yüz seksene tamamladığımda kalan e, açım benim dışarıdaki açım olur. yüz kırk beş, yüz seksene tamamladığımda otuz beş mi kalır? otuz beş kaldı. E, yüz elli beş, yüz elli beşi yüz seksene tamamladığımda yirmi beş kaldı. İzleyelim. Daha sonra yüz altmışı e, yüz altmışı yüz seksene tamamladığımda ne kaldı? yirmi kaldı. Şimdi soruyu tekrar okuyorum. İç açılarından üçü yüz kırk beş, yüz elli beş ve yüz altmış olan bir çokgenin üç tane kenarının açısı, üç tane açısı bunlarmış. Diğer açıların ölçüleri de birbirine eşit ve yüz kırkmış. Yani benim x tane açım olsun ve bunların iç açılarının ölçüleri hep yüz kırkmış. O zaman şöyle olur mu? İki tane açım varsa, örneğin iki tane açım varsa ve bu her iki açımda eğer yüz kırkar derece ise ne olacaktır? iki yüz seksen e, derece olacaktır o açıların toplamı. O zaman ben şunu söylesem, bunun da dış açısının ölçüsünü bulsam, yani yüz kırkı yüz seksene tamamladığında kırk mı kalır? kırk kalır. Ama ben kaç tane e, kenarının olduğunu bilmiyorum. Buna da x dedim. O zaman şimdi bu dış açılarının ölçülerini toplasam ve benim dış açılarının ölçüleri neye eşitti? üç yüz altmışa. Al, e, o zaman artık buradan işlem yapacağım. otuz beş, yirmi beş daha altmış, altmış, yirmi daha e, seksen, sekseni karşıya attım. kırk x eşittir. Dedim ki e, üç yüz altmış karşıya attım, iki yüz seksen kaldı. Ve her tarafı x'e böldüğümde, ay, e, her tarafı kırka böldüğümde ne gelecektir? yedi gelecektir. O zaman benim yedi tane aslında kenarım varmış. E, e, başta da üç tane kenarım vardı. O zaman çokgenin toplam kenarı ne olacaktır? yedi tane kenar buldum. Artı üç tane de zaten elimde vardı. Benim çokgenim on kenarlıdır dedim. Şöyle yazalım. on kenarlıdır dedim. Evet, şimdi bir, bir sonraki sorumuza geçelim. Örnek üçe. Bir köşeden çizilen köşegenlerle altı üçgensel e, bölgeye ayrılan çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir? Şimdi ben şunu biliyorum. Ne kenarlı bir çokgenin bir köşesinden e, çıkan köşegenleri, köşegenlerle ne eksi iki tane üçgensel bölgeye ayırdığını biliyorum. Yani eğer altı üçgensel bölgeye ayrılmış ise n eksi iki neye eşit olacak? altıya eşit olacak. Yani benim e, n ne olacak? sekiz. Yani sekiz tane e, köşegenim varmış aslında e, benim. Peki sekiz tane köşegenim varsa iç açıların ölçüleri toplamını nasıl buluyordum? Yine e, n eksi iki çarpı yüz seksen formülü ile iç açıların ölçüleri toplamını bulabiliyorum. Yani n kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamında n eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunabiliyordu. O zaman yine sekizi yerine yazdığımda şurada sekiz eksi iki çarpı yüz seksen ne olmuş olacaktır? altı çarpı yüz seksendir. Buradan da e, ne gelir çarptığımızda bin seksen sonucunu bulmuş oluruz dedim. Yani şurada e, ne ilk önce n eksi ikinin altıya eşit olduğunu söyledim. Neden? Formülüm öyleydi. Eğer üçgensel bölgeye ayrılıyor diyorsa n eksi iki formülünü uyguluyordum. O da altıya eşit. Zaten altı üçgensel bölgeye ayırmış. O zaman benim kenar sayım, köşegenin kenar sayısı sekizdir diyorum. E, iç açılarının ölçüleri toplamında e, n eksi iki çarpı yüz seksenden bulabiliyordum. E, n yerine sekiz yazdığımda sekiz eksi iki çarpı yüz seksen, oradan da bin seksen cevabını bulmuş oluruz. Şimdi bir e, konuya geçiyoruz. Düzgün çokgenler. Şimdi tüm kenar uzunlukları eşit ve iç açıları ölçüleri, iç açıların ölçüleri aynı olan çokgene biz düzgün çokgenler diyoruz. Dikkat edelim. Tüm kenar uzunlukları eşit ve iç açılarının ölçüleri aynı olan çokgenlere biz düzgün çokgenler diyoruz. Şimdi burada da belirli formüllerim var. Ne kenarı düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsünü ben, bakın dış açının ölçüsü üç yüz altmış bölü n'den buluyorum. Yani n kenar sayım. Eğer üç yüz altmışı ben kenar sayısına bölüyor, e, böldüğümde ben neyi bulabiliyorum? Bir dış açısının ölçüsünü bulabiliyorum. Bir iç açısının ölçüsünü de bulabiliriz. Bunu da nereden? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'den veya şu şekilde de yazabilirsiniz. E, yüz seksen eksi üç yüz altmış bölü n'den de yazabilirsiniz. Her iki formülde kullanılabilir dedim. Geçiyorum. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuzda düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen ve düzgün on ikigen var. Şimdi bir iç açısının ölçüsünü ve bir dış açısının ölçüsünü soruyor. Bir dış açısının ölçüsünü ben nasıl buluyordum? üç yüz altmış bölü n diyerek, yani üç yüz altmış bölü kenar sayısı diyerek. Şimdi düzgün beşgenin kenar sayısı o zaman ne olacak? beş olacak. üç yüz altmış bölü beş dersem ne gelecektir? yetmiş iki gelecektir. O zaman bir dış açısının ölçüsü yetmiş iki derece. Peki eğer bir dış açısının ölçüsü yetmiş iki ise ne yapabilirim? yüz seksen eksi yetmiş iki diyerek de iç açısının ölçüsünü bulabilirim. Buradan da ne gelecektir? yüz sekiz gelecektir. O zaman iç açısının ölçüsü de nedir? yüz sekizdir. Şimdi düzgün altıgene geliyorum. Yine aynı şeyi yapacağım.
Dış açısının ölçüsünü üç yüz altmış bölü ne? Yani, e, kenar sayım ne? altı. ona bölüyorum. üç yüz altmış bölü altıdan da ne gelecektir? altmış gelecektir. Bu nedir? Bir dış açısının ölçüsü. Şöyle yazalım. altmış derece. O zaman ben bunu yüz seksene tamamladığımda neyi bulabilirim? İç açısının ölçüsünü bulabilirim. Yani yüz seksen eksi altmış diyerek buradan da yüz yirmi derece bulabilirim iç açısının ölçüsünü. Düzgün sekizgene geliyorum. geliyorum. Düzgün sekizgen de aynı. Yine üç yüz altmışı neye böleceğim? sekize böleceğim. sekize böldüğümde de ne çıkar? Ee, kırk beş çıkar. kırk beş yine bir dış açısının ölçüsü. Ee, ve yüz seksenden çıkarttığımda da ne gelecektir buradan? Ee, yüz otuz beş gelecektir. Bu da bir iç açısının ölçüsü. Düzgün on ikigene gelelim. Yine üç yüz altmış bölü on iki diyorum. Buradan da ne gelecektir? Ee, otuz gelecektir. Bu dış açısının ölçüsü. Ben bunu yüz seksene tamamladığımda ne olacaktır? yüz seksen, yüz seksen eksi, e, otuz dediğimde de buradan yüz elli bulabilirim. Yani şurası da burası yüz elli olacak. O zaman iç açısının ölçüsü de yüz elli derecedir dedim. Evet. Yani düzgün çokgenlerde de iç açısının, e, ölçüsünü bulma, dış açısının ölçüsünü bulma bu kadar. Şimdi bakalım yeni bir örnek. Bir dış açısının ölçüsü otuz altı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Şimdi dış açısının ölçüsünü vermiş bana. Dikkat ediyorum. O zaman dış açısının ölçüsünü nasıl buluyordum? üç yüz altmış bölü n diyerek. Buradan da neye eşitmiş? otuz altıya. Buradan bana neyi soruyor? Neyi? Yani çokgenin kaç kenarlı olduğunu soruyor. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Şöyle renk değiştiriyorum. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Buradan da otuz altı n eşittir üç yüz altmış ise n'yi buradan ne buluyorum? on buluyorum. Yani düzgün çokgenim benim on kenarlıdır dedim.
Kenarlıdır. Örnek altıya gelelim. A, B, C, D, E diye giden bir düzgün çokgenim var ve e, A, K, E açısını bana altmış derece vermiş. Ve bana neyi soruyor? Düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu soruyor. Şimdi şunu e, yapsam. Şuraya alfa desem. Düzgün çokgen olduğu için alfa, şurası alfa ve ben şunu biliyorum. E, bir üçgende iç açıların ölçüleri toplamı diğer dış açının ölçüsüne eşitti. Böyle bir formülüm vardı benim. Yani o zaman ne olacaktır? Şuradaki şu K, B, e, K, B, C, D e, dörtgenine baktığımda ne olacak? altmış alfa, alfanın toplamı neye? C'deki dış açının ölçüsüne eşit. Yani altmış artı iki alfa diyorum. Ve e, şunu biliyorum. Şimdi şurası da e, düzgün çokgen ise eğer, o zaman şurası da neye eşit? altmış artı alfaya eşit. Şöyle daha düzgün yazalım. Evet, şurası da altmış artı iki alfa. O zaman şurası, şurasının toplamı, bakın dikkat edelim. Şurasının toplamı neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. Yani altmış artı iki alfa artı alfa neye eşit? yüz seksene eşit. altmış karşıya attım yüz yirmi. üç alfa eşittir yüz yirmi ise alfa buradan ne çıkacaktır? kırk çıkacaktır. Ve bana neyi soruyor? Kenar sayısını. O zaman e, neydi? üç yüz altmış bölü n'den buluyordum ben. Neye eşit? kırka eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımda da kırk n, kırk n yani eşittir üç yüz altmış ise n buradan ne gelecektir? dokuz gelecektir. Yani kaç kenarlıdır? dokuz kenarlıdır dedim. İlerliyorum. Şimdi bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün sekiz katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor bana. Şimdi e, dış açıdan dış açının ölçüsünden gitsek ve ben şöyle desem dış açı ölçüsü, şöyle yazayım. Dış açı alfa olsun.
Alfa olsun. O zaman ee, bir dış açının ölçüsünün sekiz katı. Yani bir dış açım alfa ise bunun sekiz katı sekiz alfa neye eşit olacak? yüz seksene. Tamamlayan bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün sekiz katı. Ben bir dış açının ölçüsünü alfa dedim. O zaman iç açının ölçüsü ne olacaktır? sekiz alfa olacaktır. Bunlar birbirinin tamamlayanı. O zaman buradan alfa artı sekiz alfa neye eşit? yüz seksene. dokuz alfa geldi. dokuz alfa yüz seksen ise her iki tarafı dokuza böldüğümde alfa buradan ne gelecektir? yirmi gelecektir. Kaç kenarlı olduğunu soruyor bana. Şimdi alfa, e, zaten alfa neydi? Dış açının ölçüsüydü. O zaman üç yüz altmış bölü n'den ben kaç kenarlı olduğunu bulabilirim. Ve şöyle dedim. üç yüz altmış şöyle yapayım. üç yüz altmış bölü n neye eşit olacak? yirmiye eşit olacak. İçler dışlardan üç yüz altmış eşittir yirmi n ise e, sıfırlar sadeleşti. Şöyle sıfırları sadeleştirdim. otuz altıyı ikiye böldüğümde on sekiz. O zaman n buradan ne gelecektir? on sekiz gelecektir dedim. Yani çokgenim on sekiz kenarlı oldu dedim. Evet arkadaşlar, konuyu burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki videoda konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere.